Herkese selamlar. Kocaeli Üniversitesi ElectricCar Kulübü 4. görevlerde 8. bölümdeyiz. Bir recursive fonksiyonumuz var yine. EBOB ve EKOK bulma soruları. Burada yine imzalamışız. Çünkü main fonksiyonunda EBOB EKOK'u gördüğünde hata vermesin diye ilk önce imzalamışız. Sonra altına EBOB bul ve EKOK bul fonksiyonlarımızın işlemlerini yazdırmışız. Bir tane A tam sayısı ve B tam sayısı 33'e ve 77'ye eşitlemişiz. Buradaki A ve B'ye onların işlemlerini yaptıracak yani. A'ya gelecek 33'ü kopyalayacak, B'ye 77'yi kopyalayacak burada. Eğer B'miz eğer sıfırsa direkt mesela 33'e 0 olsaydı direkt bunun ne olacak? EBOB'u direkt 33 olacak. Kendisi olacağı için direkt A'yı geri döndür diyoruz. Ama değilse diğerleri için yaptır. 77 mesela. 33'e ve 77. Yeniden return EBOB bul. 33'e 77'yi bu tarafa alıyorsun. Sonra 33'ün 77'ye modunu alıyorsun. Buna Euclidean algoritması deniyormuş. O da şöyle. Biz 33'e 77 demiştik. 33'e 77 demiştik. Sonra ne yaptı? Baktı B 0 değil. O zaman buraya girdi. B geldi 77 yaptı. B'yi ilk başa aldı. Sonra 33 mod 77 aldı. 33 77 bölümden yine 33 kalır. Bölemez çünkü. Yine 33 yaptı. Sonra baktı B yine 0 mı? Değil. O zaman yine yer değiştirmesi gerekiyor. 33 yaptı. Ama bu sefer B'yi 33 A mod B yaptığında 77 bölü 33 yaptığında 11 kalması gerekiyor. Neden? 77 33'e böldüğünde 2 defa var. 77, 66 oluyor. 77'den 66 çıkart 11. Şimdi B ne oldu? Yine 11 oldu. 0 olmadı. O yüzden yine yer değiştiriyor. Yine 11 çıkıyor. Ama 33 11 bölündüğünde 0 kalıyor. Burada 0 gördüğünde ne yapıyor? A'yı geri döndürüyor. Bunu return yapıp geri döndürüyor. Bunun cevabı 11 olarak çıkıyor. Buradaki her döndürdüğü işlemde burada null değerleri çıkıyor. Boşluk. Neden? Burada biz bir eşitlik değil. Her else'de bir fonksiyona gönderdiğimiz için hepsinden bir fonksiyon geldiği için buradan null değerleri geliyor. Bir değer çıkmıyor. En sonki B 0 olduğunda bir değer çıkıyor. Bunu en başa gönderiyor. Bu EBOB oluyor. 11. EBOB'un 11 olduğunu buluyoruz. Bir de şöyle bir tane daha göstereceğiz. Bu Euclidean algoritmasında EKOK bulmak da iki sayının, bu verilen sayıların ikisinin çarpımı, mesela 33 çarpı 77'yi burada bunları çarpıyoruz. Sonra bu iki sayının EBOB'una bölüyoruz ki EBOB'unu da biz zaten 11 bulmuştuk daha demin. EBOB'una bölüyoruz.
EBOB'una bulduğumuz sayı burası da ekoku veriyor bize. Bunu hesap makinesinden gösterelim hemen. 33 çarpı 33 çarpı 77 kaç çıktı? 2541. Bu sayıyı EBOB'una bölmemiz gerekiyordu. Hemen bölü 11 yapalım. 231. EBOB'umuz 11, ekokumuz da 231 çıkması gerekiyor. Hemen burada da gördüğünüz gibi ekok bul fonksiyonumuzu göstermişiz. A çarpı B demişiz. 33 ile 77 çarpmış mesela. Sonra EBOB bul fonksiyonuna götürüp EBOB'unu, burada EBOB'unu bulduğumuz için EBOB'una bölmüşüz. Şimdi hemen compile and run yapalım. EBOB'umuz 11, ekokumuz 231 çıkması gerekiyordu ve çıktı. Teşekkürler.